Bugün yirmi bir Mart. E, havalar soğuk. O yüzden aşılarımızı içeride yapacağız. Önce bıçağımızı bir kolonya ile dezenfekte ediyoruz. on beş gün önce köyümüzden ceviz aşılarımızı aldık. E, streçe sarıp buzdolabının sebzelik kısmında muhafaza ettik. Şimdi bir kısmını aşılamak için çıkaracağım. Şöyle koyalım. Ayarlayacağız. Öncelikle e, bir iki göz bırakıp keseceğiz. E, bağ makasımızı da kolonyalayalım. Alkolle dezenfekte ediyoruz. Ağaçlardaki hastalıklar birbirine geçmesin diye. Şimdi bu kalınlık buna uygun. Buna e, iki göz bırakıp şu şekilde kesiyoruz. Alttan da bir parça ölmüş dokuyu alıyoruz. Ondan sonra bu çubuğumuzu buna ayarlayacağız. Ee, şöyle kırk beş derece açıyla yaklaşık olarak şöyle alıyoruz. Aynı şekilde çubuğumuzdan da bir kırk beş derecelik açıyla çubuğumuzu da düzeltiyoruz. Yüzeylerin düzgün olması çok önemli. Birbirine tam oturması gerekiyor. Mesela burada birazcık daha uzatacağız. Kısa geldi. Yüzeyler birbirine tam oturacak şekilde ayarladık. Bu şekilde. Kalınlıklar eşit olursa, birbirine ne kadar uygun olursa o kadar iyi. Şimdi kabuğun şöyle üçe böldüğümüzü düşünün. Üçte biri kadar yukarıdan ucundan aşağı doğruya bir yarık açıyoruz. Aynı şekilde bunun da yukarıdan üçte birinden aşağı doğru bir yarık açıyoruz. Şu şekilde. Ondan sonra bunu birbirine bu şekilde geçirip tam oturtturuyoruz.
Tam oturduktan sonra aşı bandımızla alttan başlayarak sıkı bir şekilde hava almasını önlemek için, bir de aşıyı birbirine oturtturmak için güzelce sıkı sıkı sarıyoruz. Evet, aşımız tamam. Bunu üstten hava almaması için, kurumaması için normalde su tut boyasıyla boyanır ama normalde plastik boyayla da olabilir. Ben bunu plastik boyayla üstünün hava almasını engellemek için böyle bir boya batırıyorum. Evet, birinci aşımız tamamdır. Ondan sonra gelelim diğer aşımıza. İki göz bırakıp burada da gözleri keserken şu şekilde birazcık açılı kesiyorum. Ee, kurumaya başlarsa, ölürse doku göz zarar görmesin diye bu şekilde açıyla kesiyoruz. Bunu da böyle yine kırk beş derecelik açıyla kesip evet, çok güzel oldu. Aynı şekilde şöyle de yapabiliriz. Buradan. Evet, çok güzel oldu. Yine aynı şekilde Böyle üçte bir oranında yarıyoruz. Evet, çok güzel. Ve arkadaşlar parmağınızla da böyle ezerek sıkıştırırsanız boşluk kalmasın. Böyle iyice oturttura oturttura. Çünkü boşluk kalırsa hava yapar. Oradan kuruma yapabilir. Burası herhalde. Şuradan şöyle. Böyle, böyle yapalım o zaman. Çok güzel. Arkadaşlar bunlar süt çıkaran dut ağacı olsun, yemiş ağacı, incir ağacı olsun, işte ceviz ağacı olsun. Bunlar süt çıkaran bitkiler. Bunlar e, süt çıkarırsa aşıyı tutmama olasılığı var. O yüzden bunlara birer ikişer tane böyle aşağıdan çentik atıyoruz.
Çok yap.
Aşının altından çizik atıyoruz. Buradan e, sütünü çıkarmasını sağlamak için. Evet. İkişer üçer tane çizik attınız mı bu şekilde inşallah tutacaktır.
Havalar yirmi derecenin üstüne çıkasıya kadar, yirmi dereceye olasıya kadar evin içinde muhafaza edeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra dışarıya çıkaracağız. Erken yaptığımız için böyle bir evin içine koyuyoruz. Bitiminde de ben tekrar size patlarsa, canlanırsa ayrı video çekip ekleyeceğim.